Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı dünyaya dönüş öncesi yerçekimsiz ortamda son deneylerini de yaptı. Türkiye Uzay Ajansı da o görüntüleri keyifli bir video notuyla paylaştı. İşte Gezeravcı'nın uzay deneyleri.
Herkese merhabalar. Alper Gezeravcı ben.
O Türkiye'nin ilk astronotu 18 günlük görev sonrası dün dünyaya dönüş için yola çıktı. O yoldayken Türkiye Uzay Ajansı da Gezeravcı'nın uzayda çektiği deney görüntülerini paylaştı.
Bugün sizlere yerçekimsiz ortamda dönme ve ataletle ilgili bazı deneyler, gösterimler yapacağım.
Deneyin konusu uzay fiziği, yani cisimlerin uzayda nasıl hareket ettikleri.
Yerçekimsiz ortamda döngünün ataletle reaksiyonunu çek ediyor olacağız. İvmeyi verdikten sonra yaklaşık 2-3 tur atıp bilahare kollarımı açarak reaksiyon göstermeye başlayacağım. Ve bu esnada dönünün nasıl devam ettiğini kontrol ediyor olacağız.
Ve işte o kontrollerin sonucu.
Ataleti büyütmediğimiz takdirde kollar birleşik vaziyette dönüyü hızdan hiçbir şey kaybetmeyecek şekilde devam ettiriyor. Kuvvet kollarını açtığım anda o dönünün bariz bir şekilde yavaşladığını hissediyorum.
Ve uzay fiziğine dair en dikkat çeken o deney. Yerçekimsiz ortamda herhangi bir etkiye maruz kalmayan cisimlerin sonsuza kadar aynı hareketi sürdüreceğini el feneriyle gösterdi Gezeravcı.
Yapmak istediğim bir deney daha var. O da elimizdeki bu büyük feneri kendi ekseni etrafında ve farklı dönüş eksenlerinde denemek. Verdiğim dönüyü hiç dönü kaybına uğramaksızın aynı RPM ile devam ettiriyor.
Gezeravcı'nın dünyaya dönüş yolculuğunun yarın saat 16.30'da tamamlanması planlanıyor. 4 astronotu taşıyan Dragon kapsülü Florida açıklarında okyanusa inecek.
Gravity and running.